Herkese selam dostlar. Yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizlere İngiltere'ye geldiğimde en çok tuhafıma giden şeylerden bahsedeceğim birazcık. İşe de başladık. Bismillah, inşallah güzel bir gün geçer. Hava her zamanki gibi çok iç açıcı bir hava var, görüyorsunuz. Mükemmel bir hava var. Antalya'da, Bodrum'da falan böyle bir hava yok yani. Arkadaşlar, ben bu ülkeye geldiğimde ilk tuhafıma, daha doğrusu en çok tuhafıma giden şey e, trafiğin ters taraftan, bize göre ters taraftan akıyor olmasıydı. E, buna alışmam e, günlerimi almıştı. Çünkü e, bir keresinde hiç unutmuyorum, çok böyle absürt bir olay yaşadım. E, durakta otobüs bekliyorum e, ama kafam dalgın, işten çıkmışım, yorgunum. Otobüsü aynı bizim İstanbul'da beklediğimiz gibi bekliyorum arkadaşlar. Yani ters şeride bakıyorum gelecek diye. Ve durağın böyle bir metre gerisinde falan duruyorum kalabalık diye. Ee, otobüsün numarasını okumam için de işte baktığım yöne baktığım zaman e, otobüsü görmüyorum. Giderken görüyorum ve hiç yadırgamıyorum bunu. Çünkü ben diğer taraftan gelecek diye bekliyorum. Üç tane otobüs öyle kaçırmıştım ve en sonunda jeton düştüğünde çok utandım kendimden. Gerçekten e, komik bir durumdu benim için. Hatta Türkiye'ye geldiğimde tatillerde ise şöyle bir olayla karşılaşıyorum bu sefer. E, bu sefer Türkiye'nin trafiği garibime gidiyor. E, orada arkadaşlarım motorunu aldığım zaman, e, işte normal günlük geziye İstanbul içinde tura çıktığım zaman e, bu sefer de e, şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. E, otomatik olarak buradaki gibi sürmeye çalışıyorum. Belli bir süre öyle hissediyorum maalesef. En çok garibime giden olaylardan biri buydu. Diğeri de e, güvenli olarak beklediğimiz bir şehir asla güvenli değil. Çünkü şöyle şeyler var. Hatta İngilizler de artık Türkiye'ye taşınmaya falan başladılar. E, çünkü artık buradaki bu alkol oranları, suç oranlarından sebep bıktılar. Ve İngiltere'nin geneli bu şekilde bıkmış durumda bu problemden. Ve gece olduğu zaman sokakları resmen çöp götürüyor arkadaşlar. Bu sarhoşlardan sebep. Çünkü gece birden sonra mekanlarda alkol satmak yasak ve onlar da bu sefer dışarılarda takılıyorlar. Ee, özellikle take away yerleri, yani e, alkolden sonra yemek yediği yerlerin etrafları e, bildiğiniz Ümraniye çöplüğüne dönüşüyor ve böyle diz boyu çöpler görebiliyorsunuz yerlerde. Ona çok şaşırmıştım. Ee, şu bir gerçek var, ben bunun gerçek olduğuna inanmıyordum önceden. Ee, her çocuğunuza haftalık, aylık bir maaş ödüyorlar. on sekiz yaşına gelene kadar bunu ödüyorlar diye biliyorum. Bu da çok tuhafıma gitmişti ve o yüzden buradaki e, Türkler veya yabancılar e, doğudaymış gibi böyle deli gibi e, doğurabiliyorlar. Çünkü çocuklara bir evlat gözüyle değil de bir para gözüyle bakıyorlar. Düşünsenize, o altı tane çocuğunuz var. Aylık rahat bin lira, bin artık çocuk e, kişi başına kadar veriyorlar, bilmiyorum.
Güzel bir para alıyorlar ve o yüzden de e, deli gibi aşk yaşıyorlar eşleriyle ve birbirlerini sevmedikleri halde. <laughs> Yani gerçekten tuhaf bir olay ama ve bu paradan kraliyet ailesi de alıyor, yani herkes alıyor. Yani buraya geldiğinizde e, sekiz on tane çocuk yaparsanız çalışmanıza gerek. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Ondan sonra alım alım gücü çok e, güçlü. O çok ona da çok şaşırmıştım. Hani biz hep diyoruz ya, bundan yirmi yıl önce Türkiye'de iki liraya bir sürü şeyler alıyorduk falan. Burada hala öyle. Mesela e, belli başlı marketleri var. Bu marketlere gittiğiniz zaman koca koca çikolatalar ve güzel çikolatalar. Öyle e, dandik değil. E, bir sterline, iki sterline koca koca böyle çikolataları alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Magnum falan böyle Türkiye'de şu an kaç para bilmiyorum ama e, burada Magnum dondurmalar işte bir elli, hatta böyle paketler halinde e, dört, üç doksan dokuza falan satılıyor. İçinde altı tane mi sekiz tane mi ne var? O yüzden alışverişi seviyorum. Özellikle spor mağazalarında, ayakkabı giyim mağazalarında e, çok ucuza ayakkabılar alabiliyorsunuz. Ben bir krampon almıştım çivili, e, Adidas'ın. E, ve ödediğim para on dokuz sterlindi. Ve gerçekten de çok kullanışlı bir ayakkabı. E, Türkiye'ye gelip biz kuzeni almıştık. Bundan beş sene önceden bahsediyorum. Bize yedi yüz lira söylemişlerdi. Ve o zaman e, sterlin şimdiki gibi çok yüksek değildi. Ve benim aldığım ayakkabıyla kıyasladığınızda e, ben Türkiye'deki toptan fiyatının da altında almış gibi bir rakamda oldum maalesef. O yüzden alışveriş yapmayı seviyoruz. E, tabii ki israf etmiyoruz ama e, bir şeye ihtiyacımız olduğunda e, cebimizi yoklamıyoruz. Bu para bize yeter mi ya da bizi zorlar mı zorlamaz mı diye. O yüzden öyle güzel bir şeyi var. E, alışveriş yapabiliyorsunuz yani o konuda harbiden çok güzel. Ondan sonra banka hesabı açmak çok zor. Ona da şaşırmıştım. Yani Türkiye'de hemen gidip bir gün içinde açabiliyorsunuz ama burada banka hesabı açabilmeniz için acayip e, çok şeyler gerekiyor maalesef. E, ve ben bu ülkeye geldiğimde banka hesabını bir, bir buçuk ayda zor açtım. E, hal durumu öyle olunca da gerçekten e, çünkü burada banka hesabı olmadan kolay kolay hiçbir işlem yapamıyorsunuz. E, banka hesabı için de işte yok doğalgaz, elektrik, işte kira sözleşmesi falan ıvır zıvır bir şeyler istiyorlar. Hani sadece adres veya kimlik veya e, pasaport yetmiyor maalesef.
Yani e, artı ve e, eksi yanlarına gelirse eksi yanlarından başlayayım. Dediğim gibi çok tehlikeli. Hava olarak görüyorsunuz havayı. Gerçekten bunaltıcı bir hava var. Gerçekten bunaltıcı bir hava var. E, hiçbir şekilde e, keyif alamıyorsunuz burada. E, yaşam standartları olarak e, güzel ama dediğim gibi havası bakımından mesela biz yaklaşık bir aydır, yalan olmasın ya, dün biraz güneşliydi ama hava e, beş derece dört derece falandı. E, güneşli oldu mu da öyle oluyor. Yine sıcak olmuyor yani. Ama tabii ki yine güneşli olmasını tercih ediyoruz ki e, biraz neşemiz yerine gelsin. Yoksa hep bu şekilde hava. Bakın saat daha üç burada. E, bir saate zaten hava kararacak. Hiç zaten günü görmeden, güneşi görmeden e, hemen e, gece çöküyor tekrardan. Aynı e, şeydeki gibi. Game of Thrones'taki uzun kara geceler gibi bir sürü böyle kara gece yaşıyoruz biz burada. Ee, diğer eksi yanı dediğim gibi tehlikeli olması. Yani hiçbir şekilde güvende değilsiniz. Hiçbir şekilde güvende değilsiniz. Ee, ben o yüzden hep motor kullanıyorum. Ee, araba ehliyeti almak çok zor. Ee, bu eksi değil tabii ki. Ee, çünkü tamamen araba kullanmayı öğretip sizi e, size o ehliyeti veriyorlar. Yoksa e, hani Türkiye'de de gerçi şimdi şu an zorlaşmış. O da çok güzel. E, eski zamanlarda Türkiye'de direksiyonu tuttuğun an seksen beşte geçiyordun. Burada öyle değil. Burada ehliyete bugün karar versen ortalama altı ay sürüyor alman. O da şu şekilde işte sınavını tekte geçeceksin de e, belli bir direksiyon dersi almanız lazım. Onları yapacaksın da falan da filan da bir ton e, şeysi var. Artı yanları işte dediğim gibi alım gücü çok kuvvet. Bir eksi yanı daha söyleyeyim, kiralar çok pahalı maalesef. Ve geliriniz e, tek bir aile geçindiriyorsanız bir kişinin çalışması yetmiyor. Bakın çalışması diyorum. O yüzden e, birçok kişi e, kendini part-time çalışıyor oluyor gösterip kiranın yüzde doksanını, e, yüzde seksenini devlete ödettiriyorlar. Önceden çok kızıyordum bunlara ama şu an mesela ben üç artı bir bir evde oturuyorum babamla birlikte. bin altı yüz lira kemik bir para ödüyoruz. O da elektrik, su, doğalgaz ve belediye e, vergisi işin dışında. Onları da işin içine koyduğunuz zaman iki bin küsür lira bir para yapıyor. Ve e, benim zaten Deliveroo'da yaptığım para günlük yetmiş seksen. Hani e, kazandığım bütün parayı burada kirayı ödemek zorunda kalıyorum ve ben yardım almıyorum arkadaşlar. Çünkü ya benim bu çalıştığım firmada bütün para banka hesabıma girdiği için gidip devletten yardım başvurusu yapamıyorum. Şundan sebep yapamıyorum. Ee, ben gidip bu başvuruyu yapsam bana diyecekler ki ya birader senin hesabına işte haftalık altı yüz yedi yüz lira para giriyor. Sen nasıl gelip yardım alıyorsun? Haklılar. Ee, ben hiç yardım almayı da düşünmedim. Ee, ama bu ileride ne olur bilmiyorum.
O yüzden böyle bir şey yaptık. Ben çalışıyorum. Babam çalışıyor. Bir şekilde e, hayatımızı idame ettirebiliyoruz. Ama genel olarak e, sıkıntılı yani. Hani Avrupa'ya gelip de hayatımızı kurtaracağız e, diyorsanız e, biraz yanılır, yanılıyorsunuzdur. Türkiye'de nasıl e, belli bir maaş alabilmek için o on on iki saat çalışıyorsanız burada da öyle. Ve ben geçen bir işe gittim mesela. Kadın iki saat on iki saat diyor e, ve saatlik on bir lira vereceğini söylüyor. E, bu arada bir dakika, ben siparişime geldim. Neresiymiş? otuz dokuz diyor. otuz dokuz neresi lan? otuz dokuz. Bura otuz dokuz mu acaba? yirmi yedi. Allah Allah. Hmm, don't worry, just follow these steps. Ya follow the one four. Two digit code. otuz dokuz. otuz dokuz buralarda bir yerde herhalde. Kaçsın sen? yirmi beş, yirmi yedi geride kaldı. Bu nasıl bir şey ya? Şuranın içinde galiba. Ah, böyle adreslerden nefret ediyorum ya. Sen kaçsın? Kardeşim şu kapıya bir numara koyun da üç diyor bu da. Neyse, bu adres biraz canımızı sıkacak. Ben o yüzden şu müşteriyi bir arayayım. Of, en sevmediğim sipariş şeyi ya. Can't find the entrance, onu yolla. Şunu da ara. Ya gerçekten uyuz oluyorum bu tür şeylere ya. Uh, hello? Is it, is it on the corner? Because uh, what's the door number? twenty, yeah, okay. Because on the app, uh, I, okay, I see the twenty-seven. On the app, it shows thirty-nine. Okay, is it, is it like a gray door or something blue? I don't know. Okay, I'm outside. I'm, I'm here. Thank you. Ya buraya otuz dokuz yazmış. Diyor ki yirmi yedi. Yemin ediyorum. Sorry about that. It's on the app. Your door number is shows thirty-nine. fifty-eight. Thank you so much. Enjoy. Bye.
Yani bir insan kapı numarasını niye otuz dokuz koyar ki? İki siparişim var bu arada. İşte evet arkadaşlar, o yüzden lan o değil de benzinim de bitiyor ha. Buradan sağ yapacakmışız. Ha, artı yönlerinden bir de bak şu karşımda gördüğünüz parklar var ya, bunlardan sırf Londra'da iki yüz elli küsür tane park var. Ee, yani şehrin kalabalığından kaçıp herhangi bir parka gidip güzel bir gün geçirebilirsiniz. Tabii şansınıza hava güzelse. Bu yaya geçitlerinde çok dikkatliler. Türkiye'deki gibi e, yaya geçidinde geçtiğinde e, taksi şoförü ya da normal şoför sizi dövmüyor. Tam aksine duruyorlar. Hatta ben bazen böyle arkadaşım beklerken farkında olmadan yaya geçidinin yakınında bir yerde bekliyorum. Hiç kornaya da basmıyorlar belli bir süre. Bekliyorlar karşıya geçmemi. Fark ediyorum falan, hemen geri kaçıyorum böyle. Duruyorlar yani, saygılılar o konuda. Ama diyeceksiniz ki bu bunların kültüründe var, kültüründe yok arkadaşlar. Burada belediye öyle cezalar kesiyor ki insanlara aklınız şaşar. Yani ne olduğunuzu şaşırırsınız. Sigara külünü, e, sigara çöpünü yere atarsanız seksen lira cezası var. Ya da bir yere atıyorum kola içtiniz, bir yere kolayı bıraktınız, çöpe atmadınız, seksen lira cezası var. Yollar genelde yirmilik veya otuzluk e, hızlara sahip. Bunları geçerseniz her yerde gizli kameralar var. Evinize iki hafta sonra bir bakıyorsunuz ki yüz yüz altmış liralık cezalar gelmiş. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Yoksa sıkıntı büyük. Ee, o yüzden yani millet cezalardan korktuğu için bu şekildeler. Bakın mesela bu ev çöpü e, çöpe sığmamış. O çöpe ev çöpü atamazsınız normalde. E, bu mahallelere görevlendirilen adamlar var. Gelip o çöpleri karıştırıyorlar. Eğer bir adres veya isim bulurlarsa yine yüklü bir şekilde bir ceza ödemek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, en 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 eksi şey de zaten sabahtan beri söylediğim havası arkadaşlar. Havası kadar iğrenç bir hava yok. Gerçekten havası kadar iğrenç bir hava yok. Ee, burada benim yüzme okulum, e, hem de spor salonum. E, elli lira veriyorum aylık. E, hem havuzda yüz, gerçi ben havuz kullanmıyorum. Havuza girmeyi sevmiyorum da e, sauna ve e, buhar odasını kullanıyorum. Bir de spor salonunu. Uuu, acayip soğuk bir hava var, yanaklarım dondu. Evet arkadaşlar, genel olarak söylemek istediğim buydu. Yani buraya e, gelip de eğer güzel bir mesleğiniz varsa onun haricinde bir şey diyemem ama buraya gelip de bir garsonluk veya işte kebap başı iş yapıyorsanız evet bir tık güzel para kazanıyorsunuz ama haftanın altı günü on on iki saat arası, yolu falan da koyduğunuz mu on üç on dört saat arası bütün gününüzü e, o iş yerine veriyorsunuz. Ee, ve eğer tek bir evde, paylaşımlı evde yaşamıyorsanız, tek bir evde yaşıyorsanız da Oh. E, onun için de e, maaşınızın yüzde yetmişi, sekseni şeye gidiyor arkadaşlar. Kiraya gidiyor maalesef. Öyle bir kötü huyu var. Oğlum ben nereye? Buraya gireceğim. E, buradan dönemiyor muyum ben? Allah Allah. Niye beni oradan... Lan hiç haritaya da bakmadım. Evet, umarım video güzel olmuştur. Lütfen beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Ki daha devamlı güzel videolar çekebilelim. Eğer sormak istediğiniz sorular var ise ee, bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ona göre videolar çekerim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.